Merhaba arkadaşlar. Önemli TV, Önemli YouTube kanalından herkese selamlar, sevgiler. Bugünkü videomuz arkadaşlar, daha önce sizlere söylediğim Ege'de nereden ev alabiliriz, nereye yerleşebiliriz diye birçok sorular gelmişti. Ben de bu takipçi arkadaşlarımıza söylemiştim. Tamamen bir Ege'yi bir gezerek gezeceğim, dolaşacağım, bir bakacağım. Sizlere haber veririm, bilgi veririm elimden geldiği kadar diye. Ama arkadaşlar bu pandemiden dolayı fiyatlar anormal uçtu. Biliyorsunuz yollar açıldıktan sonra fiyatlar mesela 425 lira olan evler 625'e falan çıktı, 675'e çıktı. Yani fiyatlar büyük şehirlerde olduğu gibi Ege'de de zaten uçtu. İnsanlar da, hatta şöyle bir şey diyeyim size. Tek katlı müstakil ev bulmak bayağı bir zorlaştı. Bayağı bir zorlaştı. Hatta kiralık bile bulmak, kiralık zaten hemen hemen yok gibi, olanlar da bayağı bir yüksek fiyata çıktı. Şimdi arkadaşlar burada birkaç tane arkadaşımıza söz verdim. Onlara döneceğim dedim. Biraz geciktim çünkü araştırmalarım hala devam etti. Biliyorsunuz Didim, Kuşadası, Bodrum, Çeşme, Köyceğiz, Marmaris, Fethiye, ta Seydikemer'e kadar gittim, dolaştım. Videolarımızı izlemişsinizdir. Fiyatlar, şimdi satıcılara da bir şey söyleyemiyorum. Orada da satıcı arkadaşlarımız da var. Yani işinize geliyorsa alın, işinize gelmiyorsa almayın diyorlar. Yani normal şartlarda Ege'de ev alınacak zaman arkadaşlar Haziran'dan mesela Eylül'e kadar zaten 100-200 lira gibi bir üzerine bir para konuyor. Yani zaten evlere konuyordu. Bir de bu kredilerin düşük faiz olmasından dolayı evler yükseldi. Yani ayarsız bir fiyat listesi var arkadaşlar. Kimseye de ben yani alın almayın diyemiyorum. Yani ben şahsen şu an hala beklemedeyim. Ben de takip ediyorum. Bir çiftlik kurma hayalim vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Bir çiftlik kurma hayalim vardı. Ama şu an fiyatlar inanın o kadar rakamlar uçtu ki artık 300'ler, 500'ler, 600'ler yani değil artık milyonların konuştuğu bir rakamlara geldi. Ama benim tahminime göre Ağustos'tan sonra düşüş başlar. Eylül'ün başı gibi biraz daha mantıklı fiyatlar olacağına ben inanıyorum. Arkadaşlar dediğim gibi yalnız şunu da özellikle söylemek istiyorum. Ege'ye herkesin bir hayali var. Yani özellikle de tatil için amaçlı gittiğiniz zaman yazın arkadaşlar Ege'nin her tarafı güzel. Hele hele yazın gittiğiniz zaman da zaten güzel. Her taraf güneş var, deniz var, yeşillik, mis gibi. Ama Sizlere tavsiyem yazın gidin, tamam gördünüz, bir de kışın gidin görün. İnanın düşünceleriniz siyahla beyaz kadar farklı edecek. Çünkü yerde ev alacağınız yerleri iyi tespit etmeniz lazım arkadaşlar. Şunları göz önünde bulundurun. Bakın normalde bu söylediklerimi hiçbir videoda göremezsiniz. Çünkü genelde Ege ile ilgili görüntüler deniz, güneş, bunlar havuz, yeşillik. Yani gerçekten de güzel olan şeyler. Bunun bir de siyahını ben size söyleyeyim. Kışın arkadaşlar. Gerçekten zor. Yağmuru iyi bir yağmur yağar. Fırtınası iyi bir fırtına var. Eğer mantolaması yapılmamışsa su yağmurdan, çatıdan su akar. Doğalgazdan tekrar odun kömür işine odun sobalarını kuracaksınız. Onlara gideceksiniz arkadaşlar. Bunlar sıkıntılı şeyler. Yani büyük şehirden bir anda tekrar odun kömür işine girmek sıkıntılı. Eğer evde güzel bir tadilat tamirat yapılmamışsa size bir sıkıntılar yapar. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Özellikle sorduğunuz için aklıma gelenleri söylüyorum. İşte yerleşelim, 3-5 tane tavuk alalım, yumurtamızı alırız bilmem. Hani bu tür söylüyorsunuz ya. Bakın arkadaşlar. Sabahın köründe o horozun ötmesiyle yanındaki komşularınızdan papaz olma şansınız da var. Bu tür muhabbetler de yaşandı yani hiç hoş olmayan durumlar da oldu. Yani bunları ben size söylemek istiyorum. İkincisi, bakın sabahleyin çıktığınızda ayakkabınızın içinde bir akrebin ayağınızı sokmama şansı yok. Var yani bunlar. Yani mesela yılan arkadaşlar, yılanı görmeme değil. Muhakkak görürsünüz. Muhakkak denk gelir. Yani o bölgelerde. Yani bunları videolarda kimseler anlatmıyor. Yani kimsenin de belki de ilgisini çekmiyor. Çünkü kışın kaçımız mesela Bodrum'a gitti. Kışın o yağmurunu kaç kişi gördü? Çeşme'de o fırtınaları kaç defa gördünüz? Kışın gidip. Yazın zaten güzel oralar. Çünkü arkadaşlar bakın Ege'de eğer eş dostunuz da yoksa sıkılırsınız. Gerçekten o kadar da sıkıcı geçer. Çünkü yaklaşık 10 bin, 20 bin, 30 bin, 60 bin, 70 bin, 100 bine kadar yani bu tür Ege bölgelerinde nüfus olan yerler yazın 1-1,5 milyona kadar yükselen bir nüfus var. Arkadaşlar her bölgeden insanlar geliyor. Şu pandemi süresince ben dolaştığımda tamam turistler yoktu arkadaşlar. Yerli turist bu sene akını oldu. Herkes herkese zaten düşman gibi bakıyor. Kimse kimseye fazla yanaşmak istemiyor ama yine de sıkı, sıkı şeyler vardı. Yani disiplin yoktu. Onu da söyleyebilirim yani gönül rahatlığıyla. Özellikle gençlerimiz biraz daha maske takmadı. Bunu da gördüm. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Özellikle bu arada Eskişehir'deki Volkan kardeşime ve Şirin oğlu Efe'ye de selamlar buradan. Selam istemişlerdi. Arkadaşlar Ev konusunda size dediğim gibi yardımcı olurum. Hani bölge olarak oralara hakimim. Yardımcı olmaya çalışırım ama fiyat konusunda kimsenin kesesine karışamayacağım için fiyat konusu çünkü yüksek. Yani taşta iki tane taşı üst üste koyan insanlar oraya 300-500 lira para istiyorlar. İşte biraz tadilat tamirat yaparsan oturursun diyorlar. Yani şaka gibi, böyle bir şaka gibi bir olay var. Normal şartlarda da zaten bu aylarda yüksek olan sezonlarda. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bir dostunuz olarak size şunu tavsiye ediyorum. Kışın muhakkak, bakın kışın arkadaşlar özellikle o alacağınız yere gidin, kışın bir görün. Görmenizi ben tavsiye ediyorum. Yazın bir görün, kışın da bir görün. Hatta hatta bir defa daha gidin görün. Çünkü oralarda kış videoları pek yoktur. Ben özellikle bunu söylemekte ısrar ediyorum. Çünkü ben orada yaşayan bir insanım. Oraları iyi bilen bir insan olarak size şunu söylüyorum. Kışı sert geçiyor arkadaşlar. Yağmuru bol geçiyor. Hele hele bazı yerlerde voltajların düşük olmasından dolayı beyaz eşyalarda sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Bunların hepsini size söylemek istiyorum. Bilin yani, buna göre gidin. Çünkü yazın gittiğinizde şöyle bir şey var. Zaten hiç almasanız bile en azından bir hayalini kuruyorsunuz. Emekliliğimi emekli olursam yerleşirim diye düşünüyorsunuz. Bunu da şu amaçla da söylüyorum. Ha yine yani orada yaşar mısınız diye düşündüğünüzde tabii ki Ege mükemmel bir yer. Mükemmel bir yer ama size şunu söylüyorum. Siyahla beyazı, yani kışla yazı beraber yaşamanızı istiyorum. Gidip görmenizi istiyorum arkadaşlar. Ben yaklaşık bir 10-15 gün sonra belki yani Ekim, Eylül, Ekim gibi yine bir dolaşacağım. Yine bir bakacağım arkadaşlar. Sizlerden yine YouTube kanalımızdan yayınlayacağım buraları. İnşallah ilk şu virüsten kurtuluruz. Pandemiden kurtuluruz arkadaşlar. İlk önce bir sağlığımıza bir kavuşuruz. Gerisi bir şekilde olur. Ama şunu da size söylüyorum. Tek katlı müstakil bahçeli evler bulmak çok zor Ege'de. Kiralık bile bulmak çok zor. Yani belki de 3-5 tane 10 tane kaldıysa onlar da arkadaşlar fiyatları çok çok yükselttiler. Onlara da bir şey söyleyemiyorum. Çünkü mal benim diyor. O zaman tutma diyor, pahalıysa diyor. Ona da bir şey söyleyemiyorum. Arkadaşlar bu arada şunu da söylemek istiyorum. YouTube kanalımızda biz amatör olarak başladık. Yani öyle büyük umutlarımız da yoktur. Amatör olarak girdik. Doğayı, çevreyi biz seven insanlarız. Onun için de bir kanal açtık YouTube. Sizlerin de desteğinizi de aldık. Abone sayımız yavaş yavaş yükseliyor ama görüntü izleme olan oranımız bayağı bir yükseldi. Özellikle Didim'deki çektiğimiz videolarda şu an 4000-5000'e kadar yaklaştı. Herkese sonsuz teşekkürler. Ben gurur duydum, onur duydum. Gerçekten de Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler, teşekkür ederim. Şu an çünkü o Didim çektiğim videolar şu an 5000'e doğru gidiyor. 5000 kişi de az bir zaman, az bir kişi değil. Bu kadar kısa bir zamanda. Arkadaşlar Önemli TV, Önemli YouTube kanalımıza abone olup desteklerseniz sevinirim. Bu küçük ailemiz inşallah büyür. Daha da güzel günleri hep beraber çekerek yayınlayacağız. Biz bir aile olacağız. Önemli TV önemli. Tabii ki önemli. Sizleri çok seviyorum. Önemli YouTube kanalına tekrar abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar Ege ile ilgili sormak istediğiniz sorular varsa alttan yazabilirsiniz. Abi şuradan ev almak istiyorum diyen birkaç arkadaşımız vardı. Onlar da tekrar yazarlarsa onlara söylerim. Çünkü fiyatlar arkadaşlar 500 liralık yere adamlar 800 lira çekiyorlar. Ben bunu gidin alın diyemem yani. Çünkü kimseye de ben bunu söyleyemem. Tavsiye de etmem yani. Onun için parasal konulara girmiyorum. Ben para işim olmaz ama bölge olarak elimden geldiği kadar sizlere anlatırım. Evet, burada videomuza son verirken herkese hayırlı akşamlar diyorum. Kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.